Merinos Merlin'i karıştırdık. Şu içindeki Aura Gazzal'ın ipi. Şu da Merino Merlin. Bir göstereyim ben ipleri.
Kolda
Evet, şu omuzumuz. Şurada 3 motif kullandık kolda. 1, 2, diğerini yarım olarak.
Şu değil mi?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Bununla Merlin'in bu rengini karıştırdık.
Şu. Hı hı. Şu an
Şöyle geniş alayım.
Çok güzel.
tam böyle motiflerin birleşme aşaması. <laughs>
Evet, gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Aslı ablaya da yakıştı. Kendisi çünkü biraz daha hani böyle çok rengarenk sevmiyor. Daha hem de bordoyu çok sevdiği için tam kendi istediği renkleri buldu.
Hı hı.
Onun için de çok güzel oldu gerçekten. Sana da çok yakıştı.
Teşekkürler.
Ama onu bitirdikten sonra şu küpeleri takıp onunla bir gel lütfen. Çok güzel yani.
Tamam. Evet.
Erva Backstore harika olmuş diyor.